Biceps gelişiminizi %80 oranında arttırmak ister misiniz? Cevabınız evetse bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hayırsa da izleyin, o kadar uğraşıyorum lütfen. 2018 yılında 30 katılımcıyla gerçekleştirilen çalışmada katılımcılar iki gruba ayrılarak 8 hafta boyunca ardışık olmayan günlerde 4 set 8-12 tekrar şeklinde ayakta barbell curl egzersizini uygulamış. Gruplardan birinden egzersiz esnasında yalnızca ağırlığı kaldırıp indirmeye odaklanmaları, diğer gruptan ise egzersiz esnasında biceps kaslarını sıkıştırmaya odaklanmaları istenmiş. Çalışma sonucunda biceps kas kalınlığı değişiklikleri ultrason yardımıyla karşılaştırılmış ve yalnızca egzersizi uygulamaya odaklanan grupta %6,9'luk kalınlık artışı gözlemlenirken egzersiz esnasında bisepsini sıkıştırmaya odaklanan grupta ise %12,4'lük artış gözlemlenmiş. Özetle kıymetli takipçim, biceps gelişiminden memnun değilsen egzersizler esnasında kafanı biraz boşaltıp her tekrarda bisepsini sıkıştırmaya odaklanmanı tavsiye ederim.